Hacı Ahmet Mahallesi Atatürk Caddesi üzerinde bulunan Asırlık Sabun İmalathanesi Pazarbaşı ailesi tarafından belediyeye bağışlanınca ismi Hüsnü Pazarbaşı Gençlik ve Kültür Merkezi oldu. İçinde bazı tarihi mobilyaların da yer aldığı merkezin zemin katındaki toplantı salonu çok sayıda seminer ve panele ev sahipliği yaparken ikinci katında da sergiler açılıyor. Belediyenin önemli bir çalışma yaptığını anlatan belediye meclis üyesi Haydar Şahin, Pazarbaşı ailesine teşekkür etti.
Burası yıllar önce sabun imalathanesi olarak kullanılıyormuştu. Daha süre içerisinde atıl duruma düşüyor. Belediye de bu konuda yetkili sahiplerine müracaatta bulunuyor. Burayı işte şey yapalım diye. Tamirini yaparım, onlarını yaparım, bakımını yapalım. Burayı bir kültür ev olarak kullanalım diye. Bu konuda sahiplerine olumlu cevap geldi. Fakat ortaklardan biri sanıyorum biraz karşı çıkıyor. Buna rağmen belediyemiz bu güzel şeyi yaptı, kültür evini yaptı. Burada da gerçekten halkımız faydalanıyor. Herhangi bir panel oluyor, başka bir toplantılar oluyor. Oldukça da bu mahalle için de önemli aynı zamanda. Tarihsel bir görünümü var. Buraya insan gelince geçmişte hatırlıyorsunuz.